Bugün e, iyi pizza güzel pizzanın ikinci bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve başladık. Pinian Network. Pinian Network. Sadece pizza yazıyorum. Bir <laughs> haber kanalı kurmak çok mu iyimserlik? İzleyicilerimizin cevapları sizi şaşırtacak. Bu arada arkadaşlar bu tarz videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Evet. İlk müşterimiz, hiç param yok ama bana bir pizza ikram edersen sana bir özel hediye verebilirim demiş. İlk önce şunu bacağımıza yapalım. Ee, kabul edelim. Pizza girişimcisi. Ee, dükkanda ilerlemelerimiz var. Ee, yani şimdilik güzel şeylerimiz var. Masalar aldık dükkanımıza. Sana bir tane bir şey yapalım. Evet. Evet, güzel güzel yapıyoruz. Bize bir hediye vereceği için bol koyduk. Karma karışık koydum. Evet, hızlı geç, hızlı geçmesi için de şöyle keselim ki. Tamam. Buyurun. Oo. Teşekkürler. Görevler. Bugün daha sulamadım. Sen sular mısın? İstiyorsan her şeyi ben yapayım yani senin. Ya pizza dükkanı çiçek sular mı ya? Allah kahretsin ya. Neyse teşekkür ederiz ama. Biz böyle bir çiçek zannı zannı diye şey yapmasınlar da merhabalar. Kaşlara bakalım. Şöyle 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 go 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 koy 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 koy. Arkadaşlar bu arada son attığımız videolardan bile e, iyi görüntülemeler almışız. Ve iyi like'lar almışız, yorumlar almışız. Bu yüzden size teşekkür ederim. Ve abone sayımız artmış. E, yani abone sayımız daha hızlı artarsa sürpriz bir oyununa karşınızda olacağım. Tabi abone sayımız artarsa o da size sürpriz olsun. Evet, hemen kestik Martı Kaşık Beyefendi'ye. Dükkan olarak şu an gidiyor. Galiba kim bu? Little Caesars Pizza'nın şeyi mi bu? Evet. Sen şunları al. Sporcusun galiba, sana çok koymayacağım. Şöyle, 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 şöyle. Sadece şuraya koydum.
Ya da her yere doldurayım. Şöyle koyuyorum. Evet. Buyur. Tamam, gönderdik. Paramız da iyi. Evet, çok teşekkürler. Görüşleriniz için diyorum. Yarışma fişi gönderelim. Hadi görüşürüz, sen gidebilirsin. Soslu sucuklu, tamam hemen. Sossuz da şöyle bir dolduralım. Domatesi içine alıyoruz. Elimin ayarı yok arkadaşlar. Biz böyle bir pizzacıyız. Ne paraya kıyarak hızlı makine şey yaptık tamam. İki dilime böl. Tamam, kapat. Bak. Evet. Teşekkürler. Şimdi tekrar görevlerimize gidelim. Paramız artıyor. Çok iyi. Çok iyi. Tamam, teşekkür ederiz hadi. Hiç kötü bir şey almadık. Bu abi bizi dövecek gibi geliyor yapmazsak. Süt ürünü olmasın. İki kere fırından geçirelim. Neden? Abi. Süt ürün derken yani. Bu mu abi? He, tamam. Cuk sütsüz. Yani sütsüz derken. Daha önce yaptığımızda evet dediler. Şimdi ama ben yine böyle yapacağım. Umurumda bile değil kardeşim. İster ye ister yeme. Süt ürün de pizzanın süt ürünü. Evet, hızlı hızlı. Hadi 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 gel. Hadi gel. Onu paketleyelim. Tamam, görüşürüz abi. Al şunu, hadi git. Sözcü pek söz yok demek. Ve ilk günümüzü bitirdik arkadaşlar. Kazancımız böyle demiş. Kullanılan malzeme. Bak iyi, çok güzel para kazandık bugün de. Tamam diyelim. Sosis da o sosisimizi aldık. Fırın tamiratı. Bunları da alıyoruz. Aldık, tamam. Dükkanımız gelişiyor arkadaşlar. Ve pizza Network. Pizza haber kanalı bu ne ya? Abi senin sesin yok, kurban kalsın. Teşekkürler. Evet, sosis bizde sosis peynir dolma sonra sosis olduğunu nereden bileyim ya? Gerçi herkes pizzamız artık dilden dile tüm sokak bizim pizzamızı konuşuyor. Şöyle koyalım. Bir yere şöyle sucuk olsun. Şurası. Sonra şöyle. Sonra şöyle. Sonra şöyle koyalım. Sosis ne değişik sosis bu ya? Çok küçük ama böyle bir değişik geldi. Bozuk mu aldık acaba?
Evet. Keselim. Şunu da şöyle kes. Şöyle kes. Şöyle kes. Bu kadar. Tamam. Diğerini kesmek yaşımdan geldi. Evet hızlı hızlı tamam selam kankam. Ne ara kanka oldum. Tamam teşekkürler amcam. Evet şöyle koyalım. Evet nasıl yapıldıysa öyle yapacağız. Tamam teşekkür ederim. Hadi yap şunu şöyle şöyle şöyle. Hop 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 hop. Ee, lak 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 yatıyorum. Tamam oldu bu. Tamam bir koy şunu. Evet şunu şöyle hızla geçirsen. Evet. Basit değilim. Değilim. Hadi görüşürüz. Bozacağım gider tamam ne yapayım hadi ya. Al şunu git. Tamam hadi. Bol koyuyoruz. Şöyle keselim. Şöyle kes. Tamam. Şunu kes. Şöyle şöyle tamam kes işte. Gönderdik. Bence bunu çok beğenecek. Bakalım. Evet, bundan da evde yapılacak bir şey tanımıyorum ya zaten. Bak şu adam o adam olmaz zaten. Amcam hemen. Telefondan geçeceğiz amcacığım. Hemen. Şöyle şöyle şöyle. Evet. Arkadaşlar bu arada serimizi beğendiğiniz için size sonsuz teşekkür ediyorum. Yani e, uzun bir, bu benim ilk YouTube kanalımın kanal açıklamamı belirtmiştim. E, fakat video çekmeye tekrar başlayıp tekrar görüntülerimi yani oyun videosuyla başladı olunca yani şöyle diyeyim. Benim normalde videolarım vardı. Fakat yani bir tek kanalımda hiç kanalımı silmedim. Sadece e, video şey yoktu. Oyun videoları yüklemeye başladım. Ama yoksa daha önce birkaç videom vardı. Ee, siz de kanalın gelişmesi için abone olup like atmayı da unutmayın. Gerçekten benim için like'larınız ve destekleriniz çok önemli.
Evet arkadaşlar. Bu da son şeyimiz olsun. Görüşürüz. Başarılarımızı görelim. Evet. Bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. İkinci bölümümüzde böyleydi. Ee, bu videomuzu izlediğiniz için ve abone olup like attığınız, e, izlediğiniz, destekleriniz, sürdüğünüz için hepinize teşekkür ederim. Herkese görüşürüz arkadaşlar.